Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.
Tanzim Barış Noktası'nda yine karşınızdayız. Hafta içi fikstüründeyiz tekrar. yirmi yedinci haftada tercihlerde yanılmaların olmadığı, yüksek puanların çok olduğu bir haftaya geride bıraktık. Biz de burada kurduğumuz uygun bütçeli kadromuz ile yüz on sekiz puan aldık. İnşallah hafta arası fikstüründe de tahminlerimizde yanılmayız. yirmi sekizinci hafta fikstürüne baktığımda zor bir hafta bizleri bekliyor. Bu kadromuzu kurmaya başlayalım isterseniz. İlk defa burada dört beş bir sistemini tercih edeceğiz. Kalemize e, haftanın clean sheet'e en yakın takımı olarak görülen Gaziantep Futbol Kulübü'nden Güney'i alarak başlamak istiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü'nün bu haftaki rakibi Gençler Birliği olunca e, tabii ki tartışmasız oldu bu seçim. Geçen hafta Konya deplasmanında da kalesini gole kapayan Günay gördük. Bu hafta da kapayacaktır. Benim ilk tercihim oldu kalede. Yedek kaleci tercihimi haftanın clean sheet'e yakın bir diğer takımı da e, son üç haftadır clean sheet alan Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin oluyor. E, Beşiktaş Malatyaspor deplasmanında olacak, olacak. Kalesini yine gole kapayabilir düşüncesindeyim. Bu yüzden e, yedek kaleci tercihimi Ersin'den yana kullandım. E, defanstaki ilk tercihimi haftanın clean sheet'e yakın takım olarak gördüğümü söylemiştim az önce Gaziantep Futbol Kulübü'nün. Ee, benim defanstaki ilk tercihim geçen hafta, geçen seneki gibi belki skora çok katkı veremeyen bir stoperi var, Djilobodji, ama e, yeni hoca geldikten sonra e, daha etkili görüntü sergiliyor Djilobodji, özellikle duran toplarda. E, bence bu hafta yüzde elli herkesin kadrosunda olacaktır diyorum. E, benim defanstaki ilk tercihim oldu. Defanstaki ikinci tercihim Trabzonspor kendi evinde Fenerbahçe mağlubiyeti yaşadı. E, hafta sonu belki ama savun belki ama savunmasında golü yiyene kadar da iyi görüntü sergiledi e, benim nazarımda. E, sağ bek Serkan Asan da hücuma çıkışlarda etkili görüntü, görüntü sergilediğini düşünüyorum. E, bana göre Kasımpaşa deplasmanında clean sheet'e yakın takımlardan biri de Trabzonspor bu hafta. E, o yüzden benim defanstaki ikinci tercihim hem de uygun fiyatıyla Serkan Asan oldu. E, defanstaki üçüncü tercihimi Yine Trabzonspor'un hücumda duran toplarda etkili olan stoperi e, Vitor Hugo'dan yana kullanıyorum ben. E, Clean sheet'e yakın takım olarak gördüğüm için Trabzonspor'u bir skor katkısı da verebileceğini düşündüğüm için düşündüğüm için Hugo'dan yana kullandım. E, defanstaki dördüncü tercihimi Konyaspor'un duran topları, kornerleri kullanan bir sol beki var. O da Guilherme Sitya. E, Konyaspor da bir clean sheet takımı haline dönüştü İlhan Palut geldikten sonra. Savunma anlamında da iyi görüntü sergiliyorlar. E, skor üretmeye yakın bir sol bek. Guilherme Sitya da benim defanstaki dördüncü tercihim oldu. Başakşehir karşısında olacaklar bu hafta. E, defans yedeğimi ise Beşiktaş'ın son üç maçta üç clean sheet, üç clean sheet aldığını, bir gol bir asisti olan bir sağ beki var son üç maçında. O da Valentin Rosier benim defans yedeğim olarak kadromdaki yerini aldı. Orta saha tercihlerine geçtiğimde e, Trabzonspor'a transfer olduğundan beri e, Alanyaspor'daki etkili oyununu, performansını buraya taşıyan Bakasetas benim orta sahadaki ilk tercihim oldu. E, orta sahadaki ikinci tercihimi geçirdiği sakatlıktan sonra Fenerbahçe'ye Trabzon'da galibiyeti getiren golü atan Pelkas kaldığı yerden devam ediyor. Ee, Antalyaspor karşısında da Fenerbahçe'nin en büyük kozu olacaktır. Benim orta sahadaki ikinci tercihim Dimitris Pelkas oluyor. Ee, Dimitris Pelkas oldu. Orta sahadaki üçüncü tercihimize tercihim ise e, Gaziantep Futbol Kulübü'nde değiş, teknik direktör değişikliğinden sonra bir duraklama dönemine giren Maxim görüyoruz. Ama bu hafta tekrar Maxim'in dönüşünü izleyebiliriz. Çünkü rakip çok uygun. Gençler Birliği. Ee, Maxim tekrar skor üretmeye devam edebilir diye düşünüyorum. Benim orta sahadaki üçüncü tercihim oldu. Orta sahadaki dördüncü tercihimi ise ligimizde bir Hatay fırtınası esiyor. Hatay Spor fırtınası esiyor resmen. Orta sahadaki dördüncü tercihimde hafta sonunun Maestro rozetini alan e, Akintola'dan yana kullanıyorum. Orta sahadaki beşinci tercihim ise fazla söze gerek yok bence onun için. Sezonun en etkili kanat oyuncularından biri. Erzurumspor deplasmanında da etkili görüntüsünü devam ettirecektir diye düşünüyorum. Orta sahadaki beşinci tercihim Fatih Karagümrük'ten Alassane Ndao oluyor benim. Ee, orta sahamı Göztepe'nin iki haftadır galibiyetlerinde pay sahibi olan e, Göztepe'nin çocuğu Halil Akpınar milli takıma göz kırpmışken biz de orta sahamızı Halil Akpınar'la yedekleyip bitiriyoruz.
Forvet tercihlerine geldiğimde e, dört beş bir sistemini tercih ettiğim için iki forvet seçeceğim. E, ilk on birimdeki forvetim ise e, geçen hafta cezalı olmasından dolayı oynamayan, ligimizin şu anda gol kralı olan, e, inanılmaz bir performans sergileyen Mupenza'dan yana kullanıyorum. Bence gollerine devam edecek Sivasspor karşısında. Forvet yedeğini ise Mupenza'yı geçen hafta Forvet yedeğini ise Mupenza'yı geçen hafta offside'a takılan Gaziantep Futbol Kulübü'nün e, çabuk ve etkili forvet oyuncusu olan e, Diko ile yedeklemek istiyorum. E, geçen, uzun süredir golle tanışamayan bir oyuncu Diko ama bence artık e, golle tanışacağını düşünüyorum ve Mupenza'yı e, Diko ile yedekliyorum. Kadromu bu şekilde bitiriyorum. Kaptan tercihimi ise çok fazla düşünmeye gerek yok bence. Mupenza'dan yana kullanıyorum. Diko ile de yedeklemiş oluyoruz kaptanımızı. Hangisi daha yüksek puan alırsa kaptanımız o olacak bu hafta. Ee, böylelikle seksen iki milyonluk Tanzim Barış Noktası kadromuzu bitiriyoruz. Ee, bir bilgi vermek istiyorum. Henüz yirmi yedinci hafta sonuçlar açıklanmadan Türkiye yetmiş üçüncüsüyüm şu anda ve her hafta kişisel kadromu da Telegram kanalımızda, Fantezi Futbol Türkiye Telegram kanalımızda paylaşıyorum. Ee, isteyenler oradan takip edebilirler. Ee, herkese bol puanlar, iyi şanslar. Görüşmek üzere. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın. Esen kalın.
Like a Hellcat.